Aa! Çok korkuyorum.
Zıplayamaz.
Ne alakası var?
Bir şey var mı? Ayağım ayağım. Ya oturun. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Hay.
Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Şu an basmıyorum, yalandan korkma. Biz bugün arkadaşlar bak <laughs> nabız alındı.
Sırtına basma. Hayır.
Biz bugün bunu fazla gösteremiyorum arkadaşlar ama sadece şöyle anlarsınız.
Sırtına basma dur.
Elektroşok cezalı soru cevap oynayacağız arkadaş. Neden böyle video var? Mutlusunuz değil mi bu videoda aldığınız için? Öncelikle arkadaşlar video önce söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ayağım ayağım.
Gelme beni.
Yok lan, ben seni niye gereyim?
Dur dur dur.
Cesaret testi basmayacağım. Bak bu adama bak, cesaretli bak.
Ne basıyormuşsun şimdi?
Bak. <laughs>
Şaka falan. Şaka.
Ben çok eğleneceğim bugün ya, hadi.
Sırtına basma.
Saçmalama, dur önüne.
Vur lan, sak sak konuşma.
Ne yaptın? Oğuz'a mı vurdun? Oğuz geri vur ona.
Kanka ya.
Yırtılmış mı? Sana ne?
Al al.
Hayır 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 Oğuz. Arkadaşlar hazır mısınız? Sorularınız burada. Ekstra sorular geliyor. Prodüksiyon sizi biraz zorlayacak bugün. Ortalama 15 saniyede cevapları almak istiyorum. Var mı itirazı olan?
Yok.
Ha, tamam. Dünyada arka plan biraz ses konuşur musunuz? Elektroşok masayı. Dünyada kaç yılına kadar ayakkabılarda sağ ve sol ayrımı yoktu? Süre başladı. 15. Kameraya gösterin, yakınlaştırın, gösterin.
Çevir.
Ama sakin sakin.
Bir cevabı söyle.
Arkadaşlar ben ikinci soruyu size sorarken <laughs> hiç beklemediğiniz bir anda
Çok gergin. Ya ne olur dur.
<laughs> hiç beklemediğiniz bir anda birinize konacak.
Çok gergin. Dur bir.
İkinci soru geliyor. Ya oturun. Hayır. Arkadaşlar korkulacak hiçbir şey yok.
Dur be.
Oğlum korkudan osuracağım şimdi.
Azıcık git. Mevlüt'e doğru git.
Şöyle.
Cevap ne geldi? Cevap ne cevap? Otur hadi, otur otur. Yeni doğan bir bebeğin vücudundaki su oranı yüzde kaçtır? 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. Cevap %75. <laughs> Çok eğlenceli. Bu arada size bir güzellik yapayım mı?
Kürşat dur.
Bunun galibi diğer serisinde ayakta şok basar, benle birlikte kaybedeni osurur.
O zaman şu an 1-1.
1-1, evet evet.
Ha tamam.
Bir ahtapot aynı anda kaç tane yumurta bırakabilir? 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Bitti mi senin cevabın?
Bitti.
Tamam, göster cevapları. Cevapları göster.
Ne dedin?
O memeli değil miydi oğlum?
300.
0 dedim ben.
Tamam. Merakta kalıyorsunuz değil mi şu an? Asya kıtasında kaç ülke vardır? Geçen soru cevaptan bunu hatırlarsın. Ay pardon. 10, 9, 8, 7. Bu bir öncekinin cevabıydı.
Burayı kesersin.
Kürşat ağlıyor.
Evet, kaç?
45.
Sen?
30.
Evet, geliyor. Şaka yaptım arkadaşlar. Bir sonraki soruyu soracağım ben o ara. Sen 45 demiştin. Sen kaç demiştin bir önceki ülke sayısına?
30.
Tamam. 1829 yılında Londra'da 3 atla çekilen otobüsler kaç kişiliktir? Abi soruya bak. Tekrar sorayım mı?
3 at.
15, 14, 13, 12,
15.
Ne oluyor?
15.
Kaçma, kaçma, kaçma.
Zevkine basmıyor mu?
Benimkine niye basayım ben? Arkadaşlar cevap 22.
Lan bassana!
Otur gel.
Bana hesabıma 10 lira gönderirsen elektroşoku yemeye razıyım.
Tamam.
Bas.
Tamam otur, otur. Bu video içindeki kuralları değiştirdiğin için sana hadi video içindeki kurallar değişmez çünkü.
10 lira bence cazip bir şeydi.
Aa! Donu görünüyor.
Pantolon yapmış.
Arkadaşlar video içinde kuralları değiştirmeyelim lütfen, otur. Soru: bir kutup ayısı kaç metre uzaklığa zıplayabilir? 15, 14, 13, 12, 11. Bakayım, bana göster, bana göster. Oo. Oğuz'u buradan gerçekten tebrik etmek istiyorum. Kutup ayıları cüsseli bir hayvan olduğu için.
Değil mi? Zıplayamaz.
Ne alakası var?
Kutup ayıları zıplayabilirmiş. Oğuz'un kalkması için 3 saniye.
Hocam kaç metre zıplıyormuş?
5.6. Yeryüzündeki altınların kaç katı okyanuslarda bulunur? Yani yeryüzünde bulunan altınların kaç katı okyanuslarda vardır şu an? 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Tam bitti bu arada. Gerçekten göt korkusu insana neler yaptırır. 200 katı bulunuyor. Bunu açıklıyorum direkt. Abim 100 yaptı, sen 10 yaptın. Ben yaklaştım, 1000 yaptı, bir daha yaklaştım. 10.000 yaptı gerizekalı. Bu arada kaç kaç oldu şu an?
Berabere.
4-3. Yok lan.
Berabere. Az önce ben bildim mi?
Tam 3-3 oldu işte.
Tamam. Şu an 4-3 oldu.
Tamam. Berabere olduğunu savunuyorsun ve 4-3 olduğunu
Şu an
Evet harbi la.
savunuyorsun.
ben
O şu an şok gelecek hürmet yüzünden. <laughs> Bir tane basayım, dur hareket etme. Hazır mısın?
Video orada.
Mazhar Fuat Özkan'ın Her Yaşın 19 şarkısı kaç yılında yayınlanmıştır?
Bir şey söyleyeceğim. Yanlış okudum, bir daha oku.
Her yaşın dedin diye baştan mı okuttun bana?
Evet.
Gel.
Hayır, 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 hayır.
10, 9, 8, 7. Gel.
Oha! Oha!
Mazhar Fuat Özkan daha doğmamış daha.
Masada ıska bu.
yıl kaç?
2004. Abim de 1000'i gördüm, sen de 2'yi görünce ben direkt yapıştırdım.
2007 yaptım.
Sakız çiğnemek günde kaç kalori yakar?
Tamam.
Minimum düşünün, ipucu verdim. Allah. Dön kameraya dön, ben buna sonra basacağım.
Bir şey soracağım. Kaç yazdın?
Arkadaşlar eğer böyle kaçacaksanız.
Kaç yazdın?
300 yazdım.
45 yazdım. Hay dalağına.
Geliyor yeni soru.
Oğlum gelmesin ya.
Dünyanın en büyük Japon balığının ağırlığı kaç kilogramdır?
Dünyanın en büyük Japon balığının ağırlığı kaç kilogram?
Evet Oğuz nereye gitti?
Oğlum bir şey.
Otur hadi. 15, 14 kilodur.
12, 11, 10.
Kaç?
<laughs> Bana geliyor.
Oğuz nereye kaçıyor otur?
Hadi.
Ben direkt kimin olduğunu söyleyeyim mi? Abi kay, Oğuz'a basacağız. Evet bir önceki bu arada.
Kaçtı onu cevap.
17 kaloriydi. Oğuz bacak mı istersin göt mü?
Bacağıma basalım bunu ya.
Kameraya bak.
Ay, çok korkuyorum.
Tamam dur.
Bas artık.
Basmadım. He tamam dur geliyor.
Bassana oğlum.
Kameraya bak, baktığından basacağım direkt. Kameraya bak, yüzün kamerada olsun. Vallahi basacağım.
Hayır hayır.
Kur'an çarpsın basacağım. Kameraya bak sadece. Hey Japon balığını yazdınız mı?
18 yazdım. Hemen bas.
20 20.
Kime ise direkt bas. Oha.
Tamam gel o zaman. Bu arada skor kaç kaç?
Bas bacağıma. Bacağıma bas.
Gel o!
Direkt dur. Abi ne yapıyorsun?
Basarım kafana.
Dur böyle durunca daha güzel oluyor.
Dedim dedim.
<laughs> Yeni masa. Yeni masa alalım.
Batman karakteri ilk ne zaman ortaya çıktı? Kaç? Basamadım, niye? Niye sen
<laughs> Çok korktum çünkü.
Filmden bahsetmiyor.
Oğlum bir
Sen nereden biliyorsun onu be? <laughs>
Oraya bak, oraya bak, birden basayım çekeyim hemen.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Nereye basayım hocam?
Bacağımı bitsin artık bu işler. Mukbang kağıdım nerede benim?
Şimdi bundan yıllar yıllar önce Bruce Lee diye bir adam doğmuş. Ya bu adam kardeşim.
Bruce Lee.
Fark eder mi?
Yok soru soruyorum, anlamadım amına koyayım.
He, evet, Bruce Lee'nin kaç tane çocuğu vardır? Kaç? Aha yazdı. Bakayım. Ananı avradı.
Kaç yazdın, kaç yazdın?
Arkadaşlar skordan itibariyle 6-5 tane... Şaka.
6
Cevabı söyle de olabilir.
Skor 6-5'ti. Oğuz yeniyordu ama ne olduğunu birazdan söyleyeceğim. Diğer soru geliyor. Bakalım beraberle mi yoksa Oğuz önüm gitti. Sen kaç yazdın?
6.
Sen?
6 yazdım, 3.
Türk kahvesi UNESCO listesinde yerini hangi yıl almıştır?
Dur oğlum, şeyime basacaktım.
Dur bir dur.
<laughs>
Niye durup durmayacağım? Skor 6-6. Evet hadi 10, 9, 8, 7,
Dur
Yapma onu.
6.
dur bir dur bir dur. Soruyu unuttum.
Bu sefer cevabı söyle de öyle bas.
He.
1990.
Arkadaşlar sen kaç yazdın?
2013.
Cevap 2013.
Oha ya.
Skor 6-6'dan 7-6 oluyor.
Kim bu UNESCO?
Anonim. Nerene basayım?
Kanka yani yap ve bitsin ve gitsin.
Tamam çek elini çek de basayım o zaman.
O ne? Dur geriyorsun ama.
<laughs> Hem diyorsun ki yap ve bitsin, hem diyor elimi tutuyorsun bak. Yapayım mı yapmayayım mı?
Bir dur bekle. Bekle bir bekle.
Hazırım dediğin an ben <laughs> hazırlanacağım.
Hakikaten 2013 mü bu arada?
Evet. Salak niye yalan söyleyeyim ki? Basarım şimdi maluma ederim ha. Basayım mı? Bas dediğin an basacağım.
Dur kanka bekle bir nefesleneyim.
Nefesini tutma. Basayım mı?
Bas artık.
Bas bas. Dur ondan bas.
Bas diyor. <laughs> Yandan bas.
Oğlum çok kötü video ya. Kim buldu lan bu içeriği?
Bir kere basayım ben. Bak kardeşim. Hazır mısın?
Evet evet bas ve bitsin.
Çek elini o zaman artık be.
Ahmet bas ve bitsin.
Çek elini. Elini çek.
<laughs> Hayır tamam dur dur.
Tamam çek elini, çekmezsen nasıl basacağım amına?
Hadi ama bas ve çek.
Bir şey yok ya.
Var ya sosyal medya yasası çıkmasaydı UNESCO ile akraba olabilirdik.
İtalya'da bulunan Pisa Kulesi'nin kaç basamağı vardır? Arkadaşlar sizi gerçekten bu sefer şeyi baskı altında bırakmayacağım çünkü çok başa baş. Rahatsınız, özgürsünüz. Sakin sakin düşünün. Düşünürken basmayacağım hiçbir şekilde. Bak cebime koyuyorum. Sadece rahat hissedin diye bakacağım.
Direkt bildiğin merdiveni soruyor lan. <laughs>
Allah! Kürşat çıtayı fazla uçurdun gibi.
Ya oğlum.
Her şey buna mı bağlı şu an? 200.
Aaaa! Skor! Oturun bir sonraki soru.
Hayır.
Bir sonraki soru dediğime göre <laughs> 7-7 skor.
Abi sonraki soru sorulduğuna göre.
Kaç basacağım?
294.
Sen ciddi misin?
Evet. Final geliyor, final. Biraz senden şarkı söylemeni istiyorum ya.
Diyor. Daha dün
Ama kameraya bak. Şimdi çek de bakayım amına.
Ben kanka ben seni anlıyorum tabii.
Moral ver arkadaşına.
Gülmüyorum bile bak.
Bas. Hayır bassana bitsin.
Basılsa bana daha az acırdı.
La bas bitsin. <laughs> Bitsin. Daha dün annemişsin.
Tadına mısın? Arkadaşlar heyecan dorukta. Allah.
Ne olur bildiğim bir soru olabilir mi?
Akreplerin bilinen kaç türü zehirledi?
Bu nasıl bir soru ya?
Akreplerin kaç türü bilindiğini söyleyeyim mi size?
Ha.
Ben de bilmiyorum ki oğlum, böyle soru mu olur? İpucu isteyene çok yakın bir ipucu vereceğim ama bir tane basacağım. Şunu düşünün, bir sonraki oyunda burada oturmayı düşünün bir. Evet, ipucu isteyene bir tane basarım, kulağını söylerim.
Manaldo da isterse ben de isterse ne yapacağız?
İkinize de farklı ipuçları vereceğim. Vereceğim ipucuyla kazanma ihtimali çok yüksek olacak. Ve vereceğim ipucu matematik problemi olarak vereceğim. Direkt cevap odaklı.
<laughs>
İsteyen sesi düşün kulaklarında.
Gece rüyama girecek bu ses.
Ya yaz yaz Allah aşkına yaz bitsin.
Tamam.
İpucu vereyim mi?
Kurban olayım yaz.
Vereyim mi ipucu?
Hayır verme verme.
Oğuz bence ipucu istemelisin.
Hayır geçti artık. Ben de ister değiştiririm o zaman.
Tamam iste değiştir. İpucu istersen oyunu kazanma ihtimali çok yüksek.
Ben istemeyeceğim.
Çevir.
Dur aynı anda çevirelim dur.
Bir. Has.
Cevap ne? Cevap ne? Cevap ne?
Arkadaşlar.
Cevap ne?
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar vatana millete hayırlı olsun.
Soruyu
Bilemezsen çarpılırsının ikinci serisinde koltuktan kalkıp şok basacak kişi Oğuz!
ben
Oğlum 115 yarısı zehirli olsa 200 tane akrebi sen nereden buldun dünyada?
Cık cık cık.
bir şey soracağım. Kaç tur var diye bakalım.
Tebrik ederim.
Kazanırsam
Ya
<laughs> Ben ne dedim ama ipucu vereyim dedim.
Zeki ha.
Gel. Tebrik ederim, güzel oyundu.
Kürşat'ın götünü masaya koy böyle bassana.
Olur, arkanı dön. Çok mantıklı geldi bana. Buldum, yat yat, ben yandan bas.
bas normal bas. Niye bir şey niye yatıyorum ben?
Şimdi şöyle bir uzan sana.
Evet.
Ben niye?
Ve kapanışı sen yapıyorsun bu arada. Tamam.
Ya ben istemiyorum ya.
<laughs> Evet.
Videoyu beğenip paylaşıp yorum yapmayı
Evet. Evet, yapmıyorsun, ayaktasın şu an. Yap ya.
unutma.
<laughs> Unutmayın. Allah'a emanet. <laughs>